Tamamdır.
Cankurtaran ismimiz atalarımızın verdiği Cankurtaran ismini Cankurtaranlı canlarımızla yaşatmak için bir dernek kurduk. Daha önce derneksiz amatör faaliyetlerde bulunuyorduk, arama kurtarma faaliyetlerinde ama zaman şartları artık dernekleşmeye ve kurumsallaşmaya zorlayınca dernek kurmak zorunda kaldık. Derneğimizin şu anda yaklaşık 100 üyesi var. 36'sı can kurtaranlı, can kurtlar dediğimiz bizim gençlerimizden oluşan uzman personellerimiz. Üniversite öğrencilerimiz, memurlarımız, esnaflarımız bunun içerisinde.
Yani isminin hakkını veriyor mu?
Tabii isminin hakkını veriyoruz. Atalarımızın Cankurtaran ismini köyümüze vermesini de yaşatmak için bu derneğimizi kurduk. Cankurtaran ismini oradan verdik. Cankurt ismini de oradan verdik. Hakkıyla yaşattığına şuna söyleyeyim. Dernek kurulduktan sonra zaten yangın, deprem ve trafik kazası olaylarında da bir fiil çalıştılar.
Bak, görüyor musun? Kapalı ilkokulu organize.
Resmi üyemiz 36 ama Cankurtaran arama kurtarma ekibinin genel kapasitesi bütün köy. Yani bizim dediğimiz gibi atalarımızdan gelen o örfü, adeti, o geleneği yaşatmak adına 10 yaşındaki çocukta da bu bilinç var. 70 yaşındaki Ahmet amcamızda da bu bilinç var.
Taşoluk Apartmanı'nda AFAD tarafından yapılan çağrıyla birlikte biz yola çıktık 5 arkadaşımızla. O bölgeye intikal ettik. Çok kalabalık bir ortamdı zaten. Bütün arama kurtarma ekipleri oradaydı diyelim artık. Orada görev yaptık. Sonrasında Doğanhisar yangınında görev yaptık aktif olarak. İnsani yardımda tarafında da yardımda bulunduk. İlk etaplarda, yangın başlangıcının ilk anlarından beri oradaydık biz 2 gün boyunca. Hani bizim yaptığımız işler şöyle değil, yangın söndürmek gibi değil ama insani tarafını düşünerek yapıyoruz biz bu işi. İşte tahliye olması gerekiyor mu, ne yapmamız gerekiyor? Bu konularla alakalı çalışmalar yaptık.
Köprü dibine gireceğiz ha.